Ah, hayır. Peşime de bir skibidi takıldı. Ha, hayır. Ah, ha, yeter. Ah, al şunu. Ah. Onu yendim ama bunu yenemem. Ah, al bunu. Ah, al şunu. Ah. Tabii ki lan. Kaç. Ah. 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 O ne lan, kaç. Kaç. Hayır. Hayır. Bunu yenemem. Ah. Al şunu, hayır, hayır. T V flash'ı. Oh! Hayır. İşe yaramıyor. Aa lan. Oğlum ay. Oyuncak değilim lan ben. Adamsın lan. Abi senin gibi nasıl olabilirim? Abi senin gibi nasıl olabilirim? Abi, abi. Kaçma lan, gel buraya. Abi senin vücut gitmiş, yok mu? Ölmüş tane burada lan. Öl lan. Öl. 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 Vay be. Şu an kafası bile çıkıyor yani. Al abi. Al. Ne söylüyorsun abi onun kulağına? Adamın kulağına bir şey söylüyor ama. Ye abi. Adamın dibisin lan. Adamın dibisin. Hayır. Yine bir tuvalet geldi. Ha ha ha. Skibidi dap. Hayır. Kaçın ne olur, bırak beni. Ha. Yeter. Atış. Gel. Oy. Adam geldi ha. Gel bakayım. E ne oldu? Evet. Adamsın abi. Adamsın. Adamsın abi. Adamın dibisin ya. Senin gibi nasıl olabilirim? Çok çalışman lazım evlat. Çok oğlum çok. Hadi ben gidiyorum. Ha ha. Oğlum ben bunun gibi nasıl olacağım lan? Oh, oh tamam be. Oh rahatladım ya. He. Oy. İçim rahatladı. Neyse arkadaşlar, siz de abone olup like atmayı unutmayın ya.
Abone olun, like atın arkadaşlar. Heh. Heh. Abi? Hayır. Hayır. Kaç. T V abi. Kurtar beni. <laughs> Abi kaç. Hasta öldüm zaten. Gel lan buraya. Oo. Kaç. Ma bende. Aa! Testeresi var, kafamı keser valla. Aa! Aha. Yendim lan. U I U A A C C O L L B B U I U A A Ş. Aa! Gel. <coughs> Arkadaşlar aboneyim. Hastayım, like atıp abone olmayı unutmayın. Aha, tuvalette oturan Titan Speakerman geldi. Aa, hayır! Parasız gelecek. Titanımız gidecek. Hayır yok. Ha, Titanım. Lan yardım etsene kocaman. Şey kovalıyor beni. Yardım et abi. Ya Titanım ne olur yardım. Uçamaz mıyım ben? Ha. Ho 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 evlat gel sana upgrade vereyim. Ne? Tamam abi. Ah, artık hiçbir şey yapamazsın bana. Artık beş tane T V'm var. Televizyonum. Ah gel gel. Hadi. <coughs> İyi arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar kulağınıza getirin, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın. Abone olun. Çok emek veriyorum ya. Bir şey kır. Sen yanlış mı gördüm yoksa canlandım? Aman. Bak ana. Dur bir dakika. Işınlanabilirim ben. Değil mi? Ha. Al şunu. Oh. Şaka. Ölmedim. Ha ha ha. Gelişmem lazım. Oh. Oy sonunda.
Cimen abi. Özür dilerim lan. Ya dur, hayır. Oh. Oh. Hayır. Hayır. Ah. Hayır, başkası gibi de geldi. Oh. Hayır, şunda. Gözlüğünü de taktı. Zaten kameraman abi. Hayır. Hayır ya, gidin başımdan. Ona hiçbir şey yapma Cimen. Seni şimdi alt edeceğim. Oh, al bunu. Zaten kameraman vurma. Tamam, al bunu Cimen. Eh, al. Al. Son. Al şunu. Al. Oh. Oh. Öl artık. Öl artık. Al şunu. Oh. Al şunu. Hadi öl. <coughs> Oh. Al şunu. Al. Hayır. Ay yeter. Ah. Ah, şimdi bunu istedin. Ah. Aha öldü sonunda. Ee, geri geleyim kendi şeyime. Hop. Çok kolaydı. <laughs> Eh, evlat. Abi senin gibi nasıl ola olabileyim? Ah. Al bunu. Abi senin gibi nasıl olabilirim ya? Sen çok havalısın. Çok çalışman lazım evlat, çok. Benim şimdi gitmem lazım. Hadi bay bay. Hemen şu kameramanlar acaba ne yapıyor? Oh evet. Şimdi ben niye buradan geçmiyorum? Sıkıntımız var. Çünkü yani kocaman bir kamyon olduğum için kamyon kadar büyüğüm yani. Allah Allah. Vallahi de ben bir şey yapacağım abi.
Şöyle bir uçayım. Bak benim vücut burada kalsın. Benim vücut burada kalsın abi. Benim vücut burada kalsın. Dur bir dakika, ne? Neyse bir şey değilmiş. Bak benim vücut bu, burla, burayla ilgilensin. Ben de etrafı öldüreyim. Oh neyse. Oh. Ulan senin var ya ben. Senin yüzünden kaç bin çocuk ölüyor. İsrail. Al bunu. Oh. Al şunu. Oh. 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 Oğlum benim vücut niye reaktörle şey yapıyor? Neyse bir kendimi şey yapsam ne olur ya? Aman hemen kaç zaten. Umarım ben de onun gibi olunca böyle hemen kaçmam. Aha. Rus var. Abi. Sen ilgilen burayla. Ben kaçacağım buradan. <laughs> Dur bir dakika ya, ben spor yapacağım. Oh, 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 bunu. Aynen bunu yapsam işe yarayabilir ha. Abi sana ne oldu ya, sen niye bana vuruyorsun? Bak ya bana vuruyorsun ne? Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Al lan. Al lan. Oğlum ben niye kaçmıyorum? Kameramanlar! Ya bana kameramanlar beni update etsin ya. Aha! Geldim. Aa benim abi de burada. Oğlum sen bir upgrade oluyorsun var ya. Eh, eh. Yetiştim, beni bekleyin. Yetiştim la. Eh, eh. Yetiştim. Yetiştim. Ah. Yetiştim. Ah Gazeli. Yeey! Finishtim. Ne? Sen ne araştın? Bir şuradan girelim ya. Aha. Oy ben niye hiç giremiyorum hiçbir yere ya. Öküz gibiyim. Gidemiyorum hiçbir yere. Ne? Ne yazıyor burada? Bak yine sen ya. Tövbe estağfurullah. Ben niye geçemiyorum? Hay Allah'ım ya Rabbim. Bari buradan geçecek. Ayıptır beni ne bu kadar büyük yapan biri var mı ya? Aha buldum.
Bak şunun tipine. Şunun tipine bak. Şunun tipine dövdüğümün. Kidin keti. Yani... Allah! Sen de şunu al. Uh. Hoppa. Şimdi burada antrenman yapabilirim. Hua, hua. Lan. Uykum geldi ya. Uy, neyse. Uykum geldi. Al şunu. Oğlum ben deli miyim? Niye duvara alsana diyorum. Sanki gibi de tuvalette kapışıyorum. Oh. Oh. Benim bu kafamda benim bu kafamda niye çıkmıyor acaba bu şey? Oo, bir şey hissediyorum.